Merhabalar herkese. Son 10 dakika serimize hoş geldiniz. Bu serimizde özellikle beyaz yaka, IT, veri bilimi ve yapay zeka kavramlarının çok kısa özetlerini vermeye çalışıyoruz. Bu seride özellikle yeni işe başlayanlar veya yeni staja başlayan arkadaşlarımızın böyle iş dünyasına ilk adımlarını attıklarında duyduğu bazı kelimeleri hızlıca öğrenebilmeleri için, hızlıca anlayabilmeleri için aslında yaptık. Ve açıkçası hani ben de kariyerimin başındayken hani bazı kavramlar nedir, ne değildir, bunun önemi nedir gibi böyle soru işaretlerim oluyordu. Detaylı öğrenmeden önce en azından hani bu videolar karşınıza çıktığınızda kısa sürede birkaç kavramı hızlıca halletmiş olursunuz diye düşünüyorum. Tabii ki buradaki kavramların birçoğunu detaylı bir şekilde araştırıp öğrenmekte fayda var yaptığınız işe göre dedikten sonra ilk kelimemize başlayalım. Neydi Furkan ilk kelimemiz?
Bu bölümdeki ilk kelimemiz NDA, Gizlilik Sözleşmesi.
Anladım. Şimdi NDA'nin açılımı Non-Disclosure Agreement, yani gizlilik sözleşmesi. Taraflar özellikle birbirleriyle iş yapmaya başlamadan önce yaptıkları işe dair belirli şeylerin, bazı kritik detayların gizli kalmasına dair bir sözleşme imzalıyorlar. İşte burada yapay zeka projelerinde veya veri bilimi projeleri üzerinde bunlar neler olabilir? Hangi verilerin kullanıldığı, hangi algoritmaların seçildiği, verilerin nasıl işlendiği olabilir gibi böyle farklı kavramları özellikle NDA kısmına eklemekte fayda oluyor ki hani herhangi bir taraf belirli şeyleri paylaşmaması gereken şeyleri paylaştığında bu sözleşme üzerinden yaptırımlar uygulanabilsin ve her iki taraf için de bağlayıcı olabilsin. Dolayısıyla NDA özellikle yapay zeka ve veri bilimi projelerinde önemli bir yere sahip oluyor bu işin hukuk, anlaşma ve sözleşmeler tarafında. Bir sonraki kavramımız neydi Furkan?
C-Level ve GMY.
Evet, aslında şimdi özellikle C-Level kavramı bizim karşımıza ilk olarak belki de CEO'larla çıktı. İşte onun da açılımı Chief Executive Officer'dı. Ben de unuttum açıkçası son onun ne olduğunu. Fakat farklı C-level'lar var. CTO'lar olabiliyor, Chief Technology Officer, CFO'lar olabiliyor, Chief Financial Officer gibi böyle farklı farklı C-level'lar olabiliyor. Aslında C-level'ın olayı Genel müdürün daha yetkilisi olması gibi çok kabaca açıklayabilirim. Her şirketin farklı yaklaşımları muhakkak vardır ama özellikle kariyerimizin başındayken C-Level'ın sadece CEO'dan ibaret olmadığını bilmek önemli. Farklı C-Level rollerinin de farklı gidişatları olabildiğini, farklı kariyer yolları olabildiğini bilmek bence önemli. GMY ise CEO'dan daha az duyduğunuz bir kavram olacaktır. GMY'nin açılımı genel müdür yardımcısı. Yani bir projenin GM yani genel müdür seviyesinde takip edilmesi görece daha az karşılaştığımız bir şey veya direkt C-Level seviyesinde takip edilmesine daha nadir rastlıyoruz. Fakat özellikle GMY seviyesinde takip edilen projelerde çok önemli projeler olabiliyorlar. C-Level ve GMY'yi hani bu şekilde açıklamış oldum. C-Level dediğim gibi üst düzey yönetici, chief yani şef hani anlamına geliyor. GMY ise genel müdür yardımcısı, C-Level'ın bir basamak altı gibi düşünebilirsiniz. Bir sonraki kavramımız neydi Furkan?
Şikayet.
Şikayet. Özellikle kariyerimin başındaki yakın arkadaşlarım veya hani eş dostla görüştüğümde belli konularda çok şikayetçi olduklarını gördüm. Muhakkak hani haklı yanları da vardır, haksız oldukları yanları da olabiliyor. Özellikle kariyerimizin başında bazı konulardaki tecrübesizlikler bazen değiştiremeyeceğimiz şeyler hakkında şikayet etme ve kendimizi üzme haline dönüşebiliyor. Bunun önüne geçmekte fayda var. Şikayet açıkçası yönetilmesi gereken bir şey olabiliyor şirketlerde. Fakat özellikle şunun altını çizmekte fayda var arkadaşlar. Özellikle üstünüzü onun üstüne şikayet etmek gibi bir hataya bence çok kolay kolay düşmeyin. Eğer işin içinde bir yüz kızartıcı suç yoksa. Çünkü genelde bu durumlar sizin aleyhinize sonuçlanabiliyor. Bunu hani ben hiç yaşamadım fakat hani yaşayan arkadaşlarım oldu ve hani açıkçası onları gözlemleme şansım oldu. Ha bazı durumlarda bu hani işe yarayabilir mi? Yarayabilir ama açıkçası nahoş bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Aslında bir şirketi düşündüğümüzde çalışanlar ortak bir amaca doğru koşmak isteyen insanlar gibi ele almak gerektiğini düşünüyorum ben. Dolayısıyla ortak bir amaca beraber koştuğunuz insanların işte üstlerine kendilerini şikayet etmektense onlarla birebir diyalogla bu şeyleri çözmenizi ben tavsiye de etmek istedim. Özellikle bu videoyu çekmeden hemen önce kariyerinin başındaki arkadaşlardan biraz şikayete yönelik kavramlar duyduğum için bundan da bahsetmek istedim.
Bir sonraki videomuz neydi? Videomuz değil, bir sonraki kavramımız neydi?
<laughs> Bir sonraki kavramımız yetkiler ve erişim.
Şimdi yetkiler ve erişim kavramı aslında şu. Burada da yine bir bağlamsal olarak yetkilerimiz olabilir. Yani görev tanımlarımız olabilir. Belki görev tanımını da ayrıca bu videoların konusundan biri yapabiliriz, kavramlarından biri yapabiliriz. Bir de işin IT tarafında, yani bilgi yönetimi, bilgi teknolojileri kısmındaki bakış açısı var. Şimdi özellikle veri yönetimi tarafında siz işte bir data scientist olarak, bir veri bilimci olarak çalışıyorsanız bazı verilere yetkileriniz olmayabilir. Bazı verilere erişim yetkiniz olmayabilir. Bunları database admin denen veya işte ona artık kim bakıyorsa o şirketin içinde ondan isteyebiliriz. Yani bu hani veri özelindeki yani en sık karşılaştığımız durum bu. Öte yandan bir işte dashboard'a erişim yetkiniz olmayabilir. Öte yandan işte bir proje planınızı yapıyorsunuzdur. O proje planında değişiklikler yapmak için gene yazılım seviyesinde bazı yetkilerine erişiminiz olmayabilir. Bunları da yine belirli kişilerden istemeniz gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani bunları istemekten çekinmeyin lütfen ki hani siz de işinizi layığıyla yapabilin. Şimdi geçelim bir sonraki kavramımıza.
Son kavramımız analiz versus analitik.
Şimdi analiz versus analitik aynı yapay zeka kavramı gibi yıllar içinde biraz değişiklik gösterdi. Şimdi öncelikle analiz ile analitiğin şöyle bir farkı var. Analiz her zaman işin içinde sayılar barındırmasına gerek yokken analitik dediğiniz noktada artık işin içine sayılar girmek zorunda kalıyor. Örneğin iş analistliği diye bir meslek grubu var. İş analistliğinin içinde her zaman sayılarla uğraşmak yok ama siz iş analitiğin disiplininden bir proje yapacaksınız. En azından bir veri görselleştirme yapmanız gerekiyor. Eskiden şöyle bir ayrım da vardı. Analiz işin geçmişiyle ilgiliyken, özellikle veri bilimi bağlamında konuşuyorum. Analitik işin geleceğiyle ilgili, analitik işin geleceğiyle ilgili tahminlemeler yapmak üzerine kuruluydu. Çok kabaca toparlamak gerekirse analiz her zaman sayıyla ilgili olmayabilir ve daha çok geçmişle ilgilidir. Analitik ise sayılarla ilgilidir çoğunlukla ve özellikle en azından bir veri görselleştirme gerekir ve bir tahminleme yapmak da gerekiyor olabilir bir işe analitik demek için. Bu videodaki kavramlarımız bu kadar. Sizin de konuşmamızı istediğiniz kavramlar varsa yorumlara eklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.